Tohumunoykusu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an karpuzların içerisindeyim. Gördüğünüz gibi yine otlanmış karpuzlarımız. Aslında karpuzlar büyüdükçe otlanma çok zarar vermiyor ama küçükken büyümesini önlüyor. Büyüdüğü zamansa otlanması daha iyi oluyor. Çünkü karpuzu serin tutuyor. Şimdi sizlere farklı bir bitkiden bahsedeceğim. Bahçemizde genelde büyür, biz de sararız onu. Tohumlanmış, buraya getirdim, buraya ekeceğim. Şöyle bir bitki. Biz buna efelek diyoruz. Labada da diyorlarmış sanırım başka yerlerde. Bunun sarmasını yapıyoruz. Yabani pezik gibi, lahana gibi bir şey aslında. Birçok hastalığa da faydası varmış. Şimdi ben bu tohumu şu kenarlara, şu tel örgünün kenarlarına atacağım. Çıkarsa inşallah şansımıza yine çıktığı zaman sarmasını yapacağız. Şöyle atacağım. Daha öncesinde kazmıştım ben. Şöyle toprakla karıştırıyoruz ki tohumlar uçmasın. Çünkü burası biraz rüzgarlı bir yer olduğu için tohumlar uçup farklı yerlere gidebilir. Ben burada çıkmasını istediğim için buraya ekmek istiyorum. Çünkü ortalarda falan çıkarsa hani yolmak zorunda kalabiliriz ya da çiğnenir. O yüzden buraya ektim. Şuradan da kabaklarımızı göstereyim. Biraz daha büyüdüler. Bakın. Artık kabaklarımızı büyüdükçe hep beraber toplayacağız. Bakın burada da kabak çiçeğimiz var. Çok güzel. Şimdi patateslerin oradayız arkadaşlar. Patateslerimiz çiçek açmaya başlamış. Kışlık patateslerimiz. Yani bu demek oluyor ki artık alttan çoğalmaya başladı patateslerimiz demek oluyor. Çiçeklendiği zaman. Geçen sene şu bölgede oturuyorduk biz. Şurada. Burada masa sandalyelerimiz vardı. Burada da bol miktarda karpuz ve kavun çıkmış. Aslında ekmemiştik ama bakın. Bu karpuz, bu kavun, bu da karpuz. Burayı yine köstü tepmiş arkadaşlar. Köstebek bizim bahçeyi çok seviyor. Maalesef kurtulamıyoruz. Soğana, sarımsağa ve patatese dadandığı zaman çok zor yani kurtulması. Burada da bol miktarda var. Şöyle sizlere kavunlarımızı da göstereyim. Bayağı büyüyorlar.
Bunları yine otunu alacağız mecburen. Çünkü hala tam böyle erişkinliğe ulaşamadılar. O yüzden otunu almamız gerekiyor. Yoksa bitkileri büyütmüyor. Burada da çileklerimiz var arkadaşlar. Çileklerimizin verimi bayağı güzeldi aslında. Biraz otlandı. Şu şekilde de kol atmaya başladı her yerden. Şöyle kol atıyorlar. Kolları var. Bu kolları atmaya başladığı zaman kesmek gerekiyormuş. Yoksa çilek vermeyi bırakıyormuş. Çoğalmaya başlıyormuş. Bakın birçok yerde kolu var. Bir de biraz otlandı. O da verimini engelliyor. Ama genel olarak şu kollar verimini engelliyormuş. Bakın. Bunları kesmek gerekiyormuş. Bunları kesersek tekrardan çilek vermeye devam ediyor. Sizlere arkadaşlar turşuluk cin biberinin ilk biberini göstereceğim. Şu şekilde ilk biberimiz büyümeye başlamış. Yanında bir tane daha var. Şöyle yakından şöyle çekeyim. Bakın. Şöyle. Yanında şu da var. Biberlerimiz de biber vermeye başladı. Şu sıra tamamen turşuluk cin biberi. Bunlar da bizim salçalık ve sosluk domateslerimiz arkadaşlar. Aslında kamerada büyük duruyor ama küçükler. Kayısı kadarlar daha. Burada da küçük bir uğur böceği var arkadaşlar. Bitkilerin tozlanması için faydalı bir böcek. Burada da biberlerimizin arasında mor reyhan çıkmış arkadaşlar. Şimdi bunu toplayacağım ve evde şerbet yapacağım, hoşaf yapacağım ve onların içine katacağım. O kadar güzel kokuyor ki insanın nefesini açıyor. Önce arkadaşlar Bursa domatesi göstermiştim. Yani salçalık sosluk domates diyoruz biz. Kayısı kadar falan demiştim boyutuna. Başka bir direkte şöyle bayağı büyümüş domateslerimiz var. Bakın. Kocaman olmuşlar maşallah. Yakında büyük ihtimalle kızarır bunlar 15 gün içinde. Bir de burada pepinolarımız var arkadaşlar. Pepino ağaç kavunu da deniyor ismine. Şöyle çiçekleri oluyor. Bu çiçekler meyve tutuyorlar. Bakın. Bu meyve tutmamış. Şöyle alayım göstereyim, yere düştü. Meyve tutmayanlar yere düşer.
Meyve tutanlarsa dalda kalır ve meyve verir. Eğer ki meyve tutmasını istiyorsanız pepino meyvenizin domateslere yakın yere ekmeniz gerekiyor. Ve düşen çiçekleri, yani düşen çiçekler erkek çiçek demek. O yüzden düşen çiçekleri diğer kalan çiçekleri kendi elinizle tozlama yaparak da şu şekilde bir tanesini alıp meyve vermesini sağlayabilirsiniz. Burada da barbunyalarımız var arkadaşlar. Şöyle çiçek açıyor. Bunlar biraz erkenci. Diğer fasulyelerden daha hızlı fasulye veriyor. Bir 15 güne büyük ihtimalle fasulyemiz olur bunlarda. Yani barbunyamız. Bakın çiçekleri var. Hatta çok fazla dolu. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.